Ev ziyareti. Niye 3 ayda bir hobi tema ev ziyareti videosu izliyoruz biz anlamadım ama. Yani videolar da sarıyor yani hocam. Testo izleyeceğim. Kanka bu videonun girişi ne ya? Poşo suratlı pezemek bak. Nasıl ama direkt açtım. <laughs> Beni Gerçekten mi beklediniz? Merhabalar. Merhaba, hiç beklemiyorduk. Merhabalar. Hiç mer beklemiyorduk, ah Nereden geldiniz? <Alberto weed yaşông 84> ya Barış yemin ederim çorapların kokusu geldi yine ya. Abi şuraya bak, ortama bak ya. Çorapların mis gibi kokuyor. Yemin ederim yine kokusu geldi ya. Mis gibi kokuyor. Herkes hurlaymış ya. Abi bu evin hali ne? Barış bu evin hali Biz bu evi toplamadık mı yıllar önce? <laughs> Ayberk osurup durma kanka. <laughs> o zaman kanka toplamamız lazım burayı. Anasını diye. <laughs> <laughs> Harbi mi <biliyorum. gülüyor> Arkadaşlar bu arada Ayberk senin o video ne kadar iğrençti bu arada osurup duruyordu videoda ya Bu videoda inşallah öyle bir şey yoktur ha Burada selamünaleyküm aleykümselam Şimdi burada kimler var arkadaşlar <laughs> Barış YTV var Arkadaşlar günüm çok eğlenceli Ayberk Babur'la takılıp zaten eğlenmemenin bir şansı yok Dostlarım da burada Sayın Kadir Fırat O gi, böyle ya, o gi de var Bak Bak. <laughs> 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 dostumuz rejimiz kurtarımız Kadir Fırat'ımız ben burada. Şöyle, bu merhabalar de. merhabalar. O yüzden biliyorsunuz. Ay, ev Kendi ee, benim evi temizleyeceklermiş. İnşallah evet. tertemiz yapacaklar evimi. Süpürge falan alabilir miyiz? Süpürge orada süpürge boşaltmamız lazım. Süpürgenin içi bok gibi Barış şey. Bey. <laughs> <Allah 'ım. gülüyor> Burada Ogi Bey var. Selamlar. Onu ne zaman sinirleniz? selam veriyorum o zaman. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ogi niye Instagram'a Duygu özaslan gibi e, e, Dubai çikolatası deneyip atıyor? Gördünüz <laughs> mü <mi> o videoları? <laughs> gördüm gördüm. Ya niye öyle videolar atıyor ya? Ne bileyim abi. Belki tutarsa bizi bırakır. Öyle, öyle mi diyorsun? Bence de bir yatırım yapalım o çocuğa. Ya <laughs> hadi bak. Tamına <laughs> koyayım. Siz hazırlığı yapın ben chatle biraz muhabbet edeyim. Chat ne yapıyorsunuz? <laughs> ya bak. Neden ya? yapın ben chatle. Ya neden ya? Abi kamera senden döndüğü anda niye böyle bir şey yapıyorsun yine ya? Oğlum ben gerçekten şüpheleniyorum arkadaşlarımdan artık bak. Vallahi yeter ya. Biraz muhabbet edeyim. Chat ne çekmiyor <laughs> ki. Okay, bak gene kendini bak, çek, Abi amın bak kanka şurayı bak. Bir dakika. Hadi bak buraya Discord <laughs> gibi düşün tamam mı? Yeşil ışık yakıyor ya? Oğlum yani? çekiyorum ben. Göbeğin açık. Abi, abi, o yemin ediyorum tamam. hem psikolojik hem fiziksel şiddet <laughs> gördüm. Evet tamam, gerçekten. Bak. İyi tamam, değilim. Allah razı olsun ama bak yeşil ışık düşün. Yeşil ışık mesela yakıyorum. Bak Barış mesela şu an bu tele. Konuş konuş. Kanka. Bak yeşil ışık anladın mı? Aa, anladın mı? Mesela bak o Bak emin aldım. Ama ya. bak ben orada konuşup benim yeşil ışığım anladım. Niye görmedim? Oğlum diyor. Sikerim yeşil ışık. <laughs> abi adam gömeği açtı. Çekmek. Ama böyle olmaz ya. <laughs> Kanka sen geçen şeyde çok erkeksi temizledin evet. Nasıl erkeksi? Evet adet falan. Ha, yani. bildiğin erkeksi temizledim. Ben şey diyorum. Şşş. Eğer sana da uyarsa bir manita gibi. Onlar istedim zaten tişörtü. Yakala, bak yakalamışsın. O ne sen kıyafet aldın mı mutfak yayını için? Onu mu? Jartiyerli takım alacağım diyordun. Ya hayır, onu, hayır ya onu almayayım ya. Neden? Oğlum, oğlum nasıl giyeceğim onu ya? ya? Oğlum öyle söz vermişsin insanlar. İnsanlar öyle ben bekliyor yayını. Gidilirim. Hayır. Ben önlük alacağım söyledin evet doğru da J2 Tamam sonra jartiyer de giyeceğim de demişsin sonun yayında öyle dediler bana Benim niye haberim yok ya <gülüyor> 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 Yemeği de Falcon'a yapacak bu arada Vallahi inanılmaz Kanka benim ama formam abi. sana uyumaz Dener misin be? Kanka leş kokuyor ama denerim Ay. ya Ver bakayım Ayıtarsan Bunun bedeni ne? Ne Ne mi? Yırtar ki, yırtarsın. Memeleri Yırt. kapatsa okey ben. Memeleri kapatsa yeter bu arada. Arkadaş yapsana. O olacak. Ben hiç kalmayayım. Krop giydi. Oğlum yeni bir tarz oldu ha. Güzel oldu bak. Hayverki sağda böyle görünüyor zaten 59 kaçıyor mu? Allah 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 biri Allah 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 Hadi 4 3 olmuş amına koyayım. Kanka bir şey diyeceğim. Bunu bir de bir iki sarca kadar gelecektim var. Kanka konuşuyor. Şey vardı lan yeteneksiz de şu an bir adam çıkıyordu 5 tane adam onunla şarkı çalıyordu. Ama herkes farklı yerine vurması lazım. Barış şakaları iyi yakalıyorsun ha bebiş. Allah helal olsun ha. Eyvallah dostum. Kahve asla koyayım? Kahve sadece böyle emiyor arkadaş. <laughs> kahve gidiyor sadece. Anladım, <laughs> Abi, yani kahve sadece. <gülüyor> <gülüyor> evet bir dakika kombin çek, <laughs> kombin çek <laughs> bir cır. Asdik <laughs> Bir dedi? Aybo bey, yavaş çekim zaten yavaş denebiliyoruz bir tek. 360 temizlikçimizin. Şöyle bir. <gülüyor> <gülüyor> Rahat mısın? Rahatım valla. Göbeğim dışarıda ya. Ay hey bu bey ben şöyle yanınızdayım hocam. Şey yolla şimdi içime sunar. Abi bu Hobbit ama ev ziyareti bu Hobbit ama evini topluyorsun sürekli. Ben anlamadım ki. He ev temizliği yapmış adam bu sefer başta okey. Hocam bu senin mi? He yani benim abi, o. Tamam, güne suyu bıraktın ön başa. Bunları okay, baş atacağız. <laughs> Su kimin suyu? sabah ben açmıştım herhalde. Orada koyalım oraya. Benim suyum. Ay ver yanlışlıkla üstüme dişiyordun. <laughs> <benim. gülüyor> Oğlum eğili biliyorsun Altay. var fark ettiniz mi Altay'la? Oğlum yani. Aa harbi <laughs> lan eğildi Ayberk. Geldi. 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 sana Geldi. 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 ne? <gülüyor> Emir <laughs> sorar Şu ya 31 çekmesin diye rast Var mı 31 <laughs> çekmeyeyim diye kamera aldı eve 7 Ya Emir bir şey söyleyeceğim. Sen bunu kediler için almadın. Arkadaşlar geçen ne yaptı biliyor musunuz Emir? Mafik içeride uyuyordu. Bir anda böyle bir şey değildi. Kafe dedik. Dur bakayım Mafik 31 çekiyor mu diye bir bakayım diye kamerayı açtı bir anda çocuğu çekiyor böyle. Ama çocuk yani orada uyuyor. Hani belki de hani o an üstünü eşleştirir. Emir kameradan izleyecek çocuğu yani. Anladın mı? Sapık o ya yani bu emir. Yemin ederim yapan sapık yapan ya. Vardır. Ne yapan vardır? Emir'in evde 31 çeken vardır. yapmasın abi öyle misafirlikle olur mu öyle şeyler ya? Emir yakaladım mı lan öyle bir şey? Gerçi şey benim 2022 olayı biliyorsunuz az çok. Hala bulamadık <laughs> kim yaptığını. <laughs> sen <diyorsun>. Doğru doğru. Diziyor ya. Tuvalette yok. Tuvalette yok diyor. <laughs> Haram mıydı? Covid bir kez söyle çekelim. Sen söylemem ben sen söylemem. <laughs> evet evinde Emir'in Gürcistan bayrağı var. Ee, şurada bir tane Türkiye ile alakalı bir şey görmedik. Kendisi direkt olarak Yunanistan bayrağını koymuş. Ben yorum yap yorum bile yapmıyorum artık. Kanka o birazcık Avrupa sevici ya. He, aynen aynen kanka. Yunanistan o... Avrupa'da değil ki aman. Girecek yani o gün o adam bizde konuştu ya, girecek falan dedi. O ondan yapmış kanka. ya? Nine nine. Kenden sonra ben kimim? Kanka sabah erkenden. Geçelim de resmiye. Yer bir şeyler var. Tamam ben bir hazır yapmışken suları dolaba koyayım. Tamam. Kanka geçen ne yaptın peki biliyor musun? Kanka geçen ne yaptın mı? Bak göster. Ben burada sonra dolabı çekiyorum böyle. dolabı çekiyorum. Aşırma namına koyayım. Oğlum bu göt mü? Neresi bu namına koyayım ya? Yok yaptı buraya kadar çekti dolabı. Oğlum, Oğlum bura nere ya? Sırt deliğine de amına koyayım. Sırt deliğine de ya. <laughs> <laughs> Benim Teşekkür canlısı. ederim Tahir. <laughs> <laughs> Bak dolapta. Amına koyayım. Dolapta nedir o kanka bu? At çöp at, at. Yok abi pislikler ya. Kanka o ne orada çöp biliyor Oğlum, musun? Siz serum mi içiyorsunuz? <gülüyor> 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 o kediler için onda. Tam başka. Dolapta tutmam <laughs> gerekiyor onu. O çöp, o at. <laughs> O diğer Oğlum hepsinin tarihi geçmiş gibi bu arada ya. Sütü de çöp at. Hatta bir şey diyeyim oradaki şeylerin hepsini çöp at lan artık. Ananı şey bu da kalır. ya. Yoğurt olmuştur. Yoğurt. Onlar var. Ayın kaçındayız? Boğurt. Geçmemiştir Anladım. oğlum. Geçen aldım ben bunları. Bilmiyorum. Geçmez. Ben. Bu hiç açılmamış gibi. At ya. Aa bozmuştur. onları ben bayağıdır içmiyorum. O yüzden at onların hepsini. Amına koyayım. Yumurta var. Yumurtayı da at. Yumurta at. O bir haftadan fazla oradadır lan Tam yumurta kalsın madem ya. Lan yumurta bir hafta fazla kalsın ne olur amına koyayım. Bir şey olmaz ki yumurta ya olmaz. Halak. Ben bir ara bir buçuk ay bekleyen yumurtayı gittim. Pankek yaptım. İser oldu. Mer sıçıyordum sürekli mesela yani. Onun ne olur bir ayda beklersen olur yani. Hani bir, bir, hafta hafta bir şey haftadan bir şey olmaz yani. Sonra durmaz. Kaç haftadan sonra? İki buçuk haftadan fazla Hayır, durmaz. Hayır benim 1 bir ay durdu ya. Çok kötüydü o. Evet, Doğru, ben Bir hafta geçince diye... atması gerekmiyor. Yok, yani. yok, yok, de... yok Hayır oğlum. Onların süresi kısa oluyor. Sürece... Yok öyle bir şey oğlum, Aynen. süresi kısa oluyor. Tarihi var. Onu, onu var. onu kırdığında kokusundan anlıyorsun kanka. Nasıl şey <laughs> e, tam iş yapıyorsun bana. <laughs> ben biraz daha. Osturacağım. Yapma Hepsi var ya bu patini burayı zarar vermiyor. kalsın hiçbir şey olmaz. Ne oluyor? Vuruyormuş pati... gibi yapsa şey yap böyle. Dolaba vur. Oğlum bana mı dayanıyorsun lan gel buraya. Lan neden kaçacaksın gel buraya. Ne olur baba yetişemiyor değil mi ben? Valla valla. Gel. Baba yetişemiyor ne yapacak? Ya. <laughs> <laughs> Kanka tırnakları çok uzun bu arada vurursa. Bakırmalı çok uzun ha. Vurursa kanatır abi. Vurdu bir mi? Böyle şeftali suyu var. amanı sikeyim ya. Abi bir yalak bu ne ya? <gülüyor> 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 ya. Ne oldu lan? Kanka bir şey sipariş ettim ama. Sen ne Kanka afiyet olsun iyi akşamlar dedim abi yok oldu. <laughs> Adam kaç. Oğlum bir <laughs> kaç sadece. Kanka dedi ki. Oğlum adama bir yardım etmiyorlar evde. De... Oğlum siz ne kadar kötü misafirlersiniz lan. Ayberk hariç. İki poşet sipariş etti. Bakalım iki poşet ya. Bu ne oğlum bir iki paket ya. Adam ne seviyor. <laughs> şey e Emir bir ay Emir bir ay marketten bir şey söylemeyecek gibi duruyor. Abi diyor. çok seviyorum Ayberk ya. Canım ben arkadaşım benim. Onlar güzelim mi? Ayberk bir ara İstanbul limanına insene ben kaldı. Afe, ne kaldım giderim. Afiyet koptar koptu harbiden? Kanka barışı evi bırak. Ama bizim ev dubleyiz ikinci kata çıkamazsın sen. Dur onlara koy. Kanka şunları şapansana da. Hani boşaltarak atıyorum işte. Kanka tamam. Direkt öyle onun Sıkıntı oluyor mu köyde? Ağırlık olur onun yok. Ha şu an Abi bir, ya. Ya. Ayber, buradaki, bir şey olmaz. Afiyet bağırtma ya. Ay çöpe de sen açacaksın değil mi buradaki çöpe? Oğlum ben bilmem kanka o kadar. Abi bir şey yapıyoruz bu bokunu çıkarmayın. Ben sana buradan vereyim bir Tamam. İşte şu manita var ya. Her eve lazım bu manita ya. Hangisi ya Barış'ım? Bu manita ya. Az önce telefonlarındaki mi yoksa? <gülüyor> <gülüyor> kadar çok bağırmayın amına koyarım bunu <laughs> Bak ben çok <laughs> ağlama yapacaksın. Lan lan bunun tadını bilenler bir kalp alsın lan oraya. Dop, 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 yes. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok yumuşak ve çok güzel bu arada Ayberk'im. Bak yine benim rüyama girecek ama ben yoruldum altından koyayım. Ben de yoruldum. Kaan ama. bir dolap su daha var mı? Ne diyorlar? Ondan koyayım kokoreçte bu su yoktu. Bekle. Şu an süpermarket gibi kanka. Yani altta Red Bull'ları koyalım hocam. Tamam. <laughs> ama şu an, şu an Red Bull'lar Ayberk hocam. Şu an Red Bull'lar gereksiz alan kaplıyor. Bence onları evet, iki sıraya düşürelim. Ay, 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 kasana atarı lütfen. <laughs> Afer sen niye şaka spamlıyorsun? Aferin Daha daha devam var He Ha bir de devam ediyorsun yani bu böyle. Evet. Hayır <laughs> adam bir harbi otomatiğe bağladı ha. E oğlum ben küçükken kafede çalıştım. Biz bilirim biz bunu. Kanka kafede de böyle mi çalıştın? Bir yani <laughs> dolabın önünde bırakıyorlardı seni birileri bir şey getiriyordu. <laughs> bak, bak Barış Bey bir şey şakaları çok iyi bak. <laughs> Kanka bu niye mikro... Bu niye market kankası esprisi yemeği? Tıkılmıyor da sürekli düt diyor ya. Az önce barko dokunmadı düt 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 yaptı amına şakası bağlıyor. Daha yok kinler siktiğim var? Şurada kanka. Nereye? Onları bir alt basalım. Aynen Ayberk'im. Ver onları bir alt basalım. Düt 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 anladın mı? <laughs> Abi bir şeyler kullanıyor. Ya arkadaşlar işte sıkıntı ne biliyor musunuz? Kullansa yani gerçekten hani bu kadar çok sorgulamayacağım. Kullanmadan böyle işe o problem. Anladınız mı? Tamam bak bir şey kaldı mı? Bu arada senin filtre yine tıkanmış. Ayberk burada daha kolay olur Ayberk onu. Alayım mı? Klimayı da temizliyoruz. Hadi tamam. <laughs> klima burada bok götür. klima bir buçuk yıldır temizlenmiyor <laughs> çatı Tamam. Ya klimayı niye adamlara temizliyorsun şey, sen ya? Dolap doldu mu abi? razı olsun çok güzel. Çoğu eski bir senin bir mi? Eski abi <laughs> tamam. sen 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 bak. Bak. bak before vardı tamam mı? Bir before vardı evet after'ını alalım. Helal olsun Ayberk. Helal olsun. Bir şey söyleyeceğim Eray. He. Vereyim mi? He. Şu an dolap, dolabın içi soldakiyle aynı. Emir zaten kötü bir ev sahibi. Ayberk'ten önce Ayberk'ten sonra. <laughs> Abi çok seviyorum ben bu çocuğu ya. <laughs> Abi hep sen Arkadaşlar bu arada Ayberk ee, geldiği zaman misafirliğe gelir dolabını doldurur. Sana sabah kahveni söyler, kahvaltısını söyler falan. Diğerlerinde bu yok. Yani ben diyorum Ayberk'e gel bir ara beylik düzünde. Valla bak gelmiyor. vodka, Emir vodkacı arkadaşlar benim bak bak ben ee, hiçbir şekilde dolabımda alkol bulunmaz emirde full böyle alkol durur böyle mesela Evime, ben Ben taşınmadan önce duruyor amına <laughs> <laughs> Aynen öyle. Adam beni çekirdek koymuş. Oğlum sen ne mal adamsın? Ya Ogi, kamerayı verdin bana bari yerdeki çekirdekleri al kanka ya. Oo beyler ben buna bakamam bu arada. Alın yıkayın. Alın yıkayın. yıkayın. Toz mu? Ya, yıkayın. Ben niye yıkıyorum ya. Güzel, ben sana kamışı. Benim doğum günüm beyler. Al şunu bırakayım ya. Onu ters çevirme. Kanka, bir buçuk yıldır temizlenmiyor bu. Ay abi, ne abi, kadar iğrenç pislik. Şuraya bakalım. Oğlum. tozmuş. İyi Kulaklıktan bok damlıyım Evet dost Gülüşüyor musun? Evet Kanka bizim tuvaletin terlemesi lazım Ne oldu? Ne oldu? Kolan ya Tüten mi? Limon Limon alırım Niye tüten almıyorsunuz? Kokuyor Kolan ya Olmuyor Fısfıs dışı nasıl yok mu? Yok. Kısır, sınır, ne yani? oldu bir anda ya amına koyayım? Kolonya. Kolonya set boss mu bu? Kolonya. Teşekkür ederim. Şu an çok zor. Çoraplar olsan da çorap var mı acaba? Kolonya da tehlikeli bir şahs. Çorap yok. <laughs> <laughs> spor yapar mısınız? De... Gel <laughs> hadi. Ben yapıyorum spor. Ne zamandır? İki gündür. İyi. Ben de başlayacağım. Başlarım spor. En sağlıklı içtiğim şey su." bu arada. bir dakika. Eee... <laughs> Gayet fitsiniz. Teşekkür ederim. Ölemiyorum. <laughs> ya bu ne Çık oğlum? En... Kullanmıyorum. Bıraktım. En sağlıklısı. Üç beyazdan uzak duracakmışsınız. Kim? Biraz Öztürk. Biraz şok. Aleksin <laughs> <laughs> Öztürk. Dubai çikolatası. Ya ben pis bir insanım ama aklıma bir tane Türk pornosu geldi aklıma. O da böyleydi. Çok eskiden izlemiştim bir de. Şişe çevirmece mi? Yok. Boş yer ya. bildiği zaman az çok. Yani kafeyle flamor düşünme. İki kadın bir erkek vardı. Tamam şişe çevirmece işte. O muydu? Bu Galiba o. Evet. Abartıyorlar. Sakin ol. <laughs> <laughs> en güzel tatlı? Günaydın. <laughs> <Cheesecake. gülüyor> Çizgeç. <laughs> Tercih etmem. Şükür. <laughs> Kimi? Hı? <laughs> Cheesecake mi? Çizgeç. Siz? Kadın mıdır? bir oyuncak var, örümcek adam. Dilber. Dilber bu da. Ne oldu? <laughs> Orası bir çocuk ve parmağını tuttu. Poligondan çıktık, Pol adamın ayakkabısından çıktık. Poligona gittik, Barış'ın ayakkabısından <laughs> abime de şey çıktı amına koyayım. Hayır be onları da böyle çıtır sürüleşe arkada yıkmaya koyacağız. <laughs> makine full kirli mi? Hayır makine full kirli değil ama koyup tekrardan çalıştır dedi onu. Oğlum ne oluyor arada biri parmak attı bu kadar normalleşti mi bu ekip ya beyler? Oğlum biraz kendinize gelin koyayım ya. Adam tepkide vermedi ha. <laughs> Vallahi iyi oldu bence. Değil mi? <laughs> Barış Bey, süpürge nerede acaba? Duvarda asıl dediler. Evet. Onu ben bulabilir miyim? Sabahtan beri topluyorlar, hala <laughs> ev dağınık. <laughs> Şu an tam performans çalışıyor, o da soğumaya başladı. böyle. <laughs> Başladılar, dur. <laughs> Sen onunla tuvalete sıvı süpürdün değil mi? Şimdi yattığımız yere sürüyorsun değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Uyuyacağız burada değil mi? <laughs> yapma daha fazla yapma. <laughs> yedim, para yapan makina. Oğlum Hobbit gel kamera aç son haline bakalım diyecektim de kamerada açamıyoruz ki ya. Ananın amı. Lan oğlum bu Allah çok mantıksızdı bence bu az önce. Şey. Kapanışı seksi yapabilir miyiz istemizliğin kapanışını? Bu arada seksi <laughs> olayım ya. Yani yani böyle iş. birazcık birazcık eğilerek böyle böyle. İyi canım Sanki... Izlediğim. Ha? Ha? İşte Oo. bu! Ya var, i̇şte, ya var, bu. Ya var. i̇şte bu, işte bu. Ben bu görüntü görmek istemiyorum ya. Ne? Ne? Güzel göründü Adil. Şey, şey, şey. <laughs> Kanka çok kötü <güzel> geldi bana. çok kötü geldi bana. Kanka şey çok kötü geldi bana. Güzel hocam O mi o? 6 ay sonra yine bir ev ziyareti gelmiş. Güzel. Ee, bakalım bir sonraki konumuz kim olacak hocam? Nesu Taylan videosu izlemiş gibi olduk harbiden ya. Barış'ta evet bir şeyler var ya.